Yeniden merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bir günün makyajı ile birlikte sizlerle birlikteyim. Ortaya karışık olacak gene bugünkü de. Önce kaşlarla başlayalım. Bu hafta, geçtiğimiz hafta içinde Diva markasının, PNG markasının Diva isimli şöyle bir kaş jeli geldi. İçinde kaşları besleyici yağlar da bulunmakta. Valla bakalım, bir müddet kullanacağım. Şurada benim boşluklarım var. Onlara nasıl gelecek? Tutuşu çok sert olmamakla birlikte gün içinde kaşlarımın olduğu gibi durduğunu söyleyebilirim. Kullandım. Işığı farklı bir ışıkta çekiyorum. Lütfen her zamanki gibi yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu olurum. Fırçalarımı almamışım hemen. Fırçalarımı alayım şöyle şuradan. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bildiğiniz gibi biz artık böyle Instagram'da falan da her gün haberleşiyoruz. Maybelline'in Instant Eraser'ını kullanacağım. Bu ara oldukça sık bunu kullanıyorum ki birazcık azalsın. Elimde açmayı düşündüğüm bir kapatıcı daha var çünkü. O yüzden. Ve Maybelline'in Perfector 4'ü bir arada olan şu. Yazın çok severek kullandığım ama son bir haftadır kullanıyorum. Belki daha yazlık mı ince bir ürün bilmiyorum. Böyle hani su gibi geliyor. Evet öyleydi ama herhalde cildim biraz daha kapatıcı bir şeyler istiyor bu ara. O yüzden bunu bitirmeye çalışıyorum. Zaten durduğu yerde azalıyordu. Muhtemelen bir hafta 10 gün içinde her gün kullanırsam bitecek. Şunla gene en iyi sonucu alıyorum. Şu telefonu değiştirdikten beri ışık ve görüntü ayarlarını tam ayarlamakta zorlanıyorum açıkçası. O yüzden <laughs> her videoda farklı bir ışık görebilirsiniz bende. Çok nemlenmiş herhalde, sıvısı falan artmış, katısını kullandık.
Evet, bu bir yıkansın. Şimdi <clears throat> far paleti olarak Pretty'nin Emotions far paleti böyle toprak tonlarında yapasım geldi bugün. Şu paletten <clears throat> göz kapağıma komple hangi rengi sürsek bakayım, simsiz olan. Yani şu rengi göz kapağına uygulayalım. Aa, simsiz dedik bak gene bunu. Daha önce dejavu <laughs> oldum. Bunu daha önce yaşadık. Ama burada mı Instagram'da mı bilmiyorum. Şimdi şöyle bir böyle canlı bir turuncuyu katlanma bölgesine. Dediğim gibi bugün Allah ne verdiyse makyajı. Şu böyle bronz kahve gibi olanı da şöyle bir dış köşelere geçeyim. Aslında soğuk kahve de geçsem olurmuş. Kafamda şarkılar <laughs> çalıyordu. Ne yapsak, ne yapsak? Şöyle aynı rengi alt kirpik diplerine de süreyim. Birazcık ışıltı bassak mı? Hangi renk? Vallahi şu renk nasıl olsa bugün her telden <clears throat> makyajımız şöyle.
Bence yeterli. Kalem olarak Flormar'ın tattoo jellerinden siyah göz kalemini süreyim. O kadar nemli ki fondöten, elim kayıyor. Bir pudra basalım mı biz buna? Gerçi bütün gün sonra böyle yüzümde şey oluyor. <clears throat> Çekiyor cildim nemini. Sanırım eşit oldu. Mesela bitirmeye çalıştıklarımdan bir tanesi de Firework maskara. Kolay kolay biteceğe benzemiyor. O yüzden araya başka maskaralar da alabilirim. Güzel bir maskara yani, kurudukça bence daha da güzelleşmeye başladı. Tabii böyle kat kat uyguluyorum, ondan sonra akşam temizlerken kendime söyleniyorum. Ne gerek vardı bu kadar fazla sürmeye. <clears throat> Hemen bir kontür yapalım. Farmasi'nin kontür sticklerinden Wink rengi. Çok alıştım buna. Rengi soğuk ton, böyle hiç daha önce bu kadar soğuk tonlu kullanmamıştım. Ama bu bayağı bir hoşuma gitti. Bunları da yani fiyatları o kadar çok artmış ki bulabiliyorsanız mesela semtlerde temsilciler falan oluyor böyle işte kozmetik mağazalarınızda falan. Uygun fiyatta, eski fiyattan verebiliyorlar. Öyle alın bence. Çünkü Hani neredeyse muadil gösterdikleri, benzer gösterdikleri ürünün fiyatına yaklaşmış fiyatı. Allık olarak Arya Bektaş'ın çıkartmış olduğu Hola allıklardan, benimki kırmızı olan, tam ismini söyleyeyim. Soğuk pembesini istiyordum. Yani ya kaldırdılar ya stok yok. Bu Sweet Red olanı zaten kırmızı tek ton. Alamadım onu. Ve hani alsaydım iyi olurdu. Değişik o renk hiçbir allığım yoktu. Belki stok gelirse sonra. Pigmentleri falan gayet iyi. Böyle lip balmlarını da çıkartmışlar. Şu bulabilirsem. Şöyle şu tarzda. Ama almayı düşünmedim. Bayağı bir ürün gamını böyle bir anda yükseltmiş. Çerçevede yapalım. Güzel duruyor. Evet. Anca başarılı. Hele böyle allık körlüğü yaşayan birisi için bence gayet güzel. Tavsiye ederim. En çok satılan renklerden biri de buydu galiba bildiğim kadarıyla. Şimdi dudağıma kalem olarak Note'un 2 numara galiba bu. 2 numara Rose rengini kullanacağım. Üzerine de Missha'nın Candy Color balmlarından Apple rengini uygulayacağım. Şunun gül kurusu rengini de aldım. Çok güzel, Instagram'da paylaştım. Çok hoşlar bence. Çok güzel duruyorlar. Fiyat olarak da uygunlar. Mesela eskiden Juicy Pink'ler hepsi her yerde söylüyorum. Çok pahalı gelirdi. Şu anda bence daha alınabilir gözüküyor. Zaten fiyat algımı kaybettim ben. 500 lira deseler ha, iyi uygunmuş falan diyebiliyorum bazen. Ya da işte 25 lira diyorlar bir şeye. Nasıl yani <laughs> falan diyebiliyorum. O yüzden hepimiz aynı durumdayız bence. Ve böyle durumda da kim ne kakalarsa şeklinde diyeceğim. Ayıp olacak neyse. Şöyle bunlar aslında renkli bir lip balm ama renkleri çok güzel. Kalıcılarda böyle yumuşak nemlendiricili bir ruj gibi düşünebilirsiniz.
Bu rengi dudağımda ilk kez deniyorum. Öbür rengi çok sevdim. Böyle hafif turuncu alt tonlu bir apple. Elma kırmızısı gibi. Elma kırmızısı değil bence. Nemlendirmesi acayip güzel. Yapışkanlık yok. Ve bir lip balm'a göre bence renk vermesi de oldukça başarılı bence. Çok hafif şey yapalım. Şu önce bir sabitleyiciyi sıkalım. Birazcık da böyle saçlarımızı yağlayalım. Yine aynı PNG Cosmetics'ten gelen saç bakım serumu, parlaklık, nemlendirme ve güçlendirme yazıyor üstünde. Argan yağlı bir saç bakım yağı. Bir minnacık pompa saç uçlarıma. Hangi video daha önce sıralanır bilmiyorum, yüklenir. Son bir röfle yaptırdım. Yani dip röfle gibiydi. Ama yıprandı saçlarım. Çok şuradan falan koptular. Bakın, bunlar perçem değiller. <laughs> Ama düzgün kopmuşlar. Uçlarını da birazcık böyle düzeltebilmek için şey yaptım. Kestirdim. Toparlanır <laughs> inşallah. Evet, bugün de böyle her telden, her dilden. <laughs> Şunların parlaklıkları çok güzel. Oldukça başarılı. Başka yapacağınız bir şey var mı? Yok. Çektiğim gün pazar. <laughs> Ama hangi gün izlersiniz bilmiyorum. Gününüz şahane geçsin. Kendinize iyi bakın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.